Amerika Birleşik Devletleri'nden birden bir hafta içerisinde işte iki tane önemli isim geldi. Bir tanesiyle de işte Brüksel'de görüşüldü. Ee, muhtemelen yani bunlar en tepe isimler. Alt, orta ve alt seviyede çok daha hareketli bir trafik devam ediyordur.
Savunma Bakanı, Ulusal Güvenlik Başdanışmanı.
Yani hep öyle olur ya, bir altyapı hazırlama için görüş, evet görünmeyen yüzünde muazzam bir diplomatik trafik ilerliyor.
Evet. Görünen yüzü.
Neden hızlandı sorusu bize e, aslında resmin tamamını gösterecek. Neden hızlandı? Çünkü Türkiye Türkiye Afrin operasyonuna başladı.
Panik mi taktik mi? Panik mi taktik mi Amerikalılarınki?
Ee, yani panikle birlikte taktik, öyle söyleyeyim.
Yani Tokat'ın kalktığını gördüler.
Yani bir kendince kendilerince bir taktik uygulamaya çalışıyorlar.
Afrin'de başarı gördüler.
Tabii. Şimdi sorun şu. Amerika şimdiye kadarki bütün hesaplarını Türkiye'nin Afrin'e bir operasyon düzenleyemeyeceği iddiası üzerinden e, yaptı. Bütün hesaplarını bunun üzerine kurdu. Yani Türkiye Afrin'e yönelik bir operasyon düzenleyemez. E, çünkü şuna alıştılar. Şimdiye kadar şimdiye kadar e, işte ordunun içerisine sızmış e, şeyciler, o darbeciler, Fethullahçıların e, Amerika'ya verdiği bir takım garantilerin devam ettiğini kendi zihinlerine düşündüler.
Düzenlerse başarı elde edemez.
Onların ordudan ayrılmasıyla birlikte işte Türk ordusunun zayıfladığını ve Afrin'e bir operasyon yapacak kabiliyeti olmadığını düşündüler. Şimdi Fırat Kalkanı bir mesaj vermişti ama Afrin'le birlikte çok daha yeni bir e, imkan ve kabiliyet ortaya koyuldu. O anlayış, yani Türkiye'nin istediği zaman sadece ben hep Fırat Kalkanı'nı bir oyunun e, bozulması operasyonu olarak değerlendirdim. Yani neydi o kuşak projesi vardı. E, Fırat Kalkanı'yla bu oyun bozuldu. Ama Afrin operasyonuyla Türkiye şimdi inşa kabiliyetini gösteriyor. Yani sadece bozmuyor, bir oyunu bozmuyor, kendi de yeni bir oyun kuruyor orada. Şu an bütün hesaplamalar bakın, Batı'da mesela şeydeki Suriye'deki jeopolitik kavga üzerine yazılmış yazılara bakın. iki üç ay öncesiyle bugünü kıyaslayın. Karşınıza muazzam bir farklılık çıkacak. Hep Kuzey söz konusu olduğunda Türkiye'siz bir hesap yapılamayacağı tezlerin işlenmeye başladığı bir noktadayız. Bu özellikle Afrin operasyonunun başlamasıyla bir kararlılık ortaya koyuldu. Aynı zamanda bir imkan ve kabiliyet ortaya koyuldu. Bunlar Amerika ile trafiğin hızlanmasının en büyük sebebi. Eğer bu operasyon olmasaydı Amerikalılar yine o şeyine yani söz verip yapmamasına veya ne bileyim işte içerisi doldurulmamış bir takım vaatlerle, vaatlerle Türkiye'yi oyalayacağı düşüncesine devam edeceklerdi. Bu imkan ve kabiliyet Amerika Birleşik Devletleri'nin fikrini değiştirdi. Şimdi endişeliler mi? Endişeliler çünkü şimdi iki sebep var bu endişenin. Birincisi, şimdiye kadar en büyük yatırım yaptıkları P K K'nın zemin kaybettiğini görüyorlar. Şimdi P K K'nın imkanları sınırsız değil.
O şey hattından bahsediyoruz ya, e, rejim üzerinden gelen doğudan P K K'ların geldiğini biliyoruz. Şimdi işin bir tarafından bakarsak P K K'ların gelmesinin şöyle bir iyi tarafı var. E, gelsin ve ölsünler, zayıflasınlar. Yani Türkiye gelen herkese hedef alıyor, değil mi? Hı hı. Yani doğudan gelmiş, batıdan, batıda bulunan P K K'lı ayrımı yapmadan e, bu süreç P K K'ya ne kadar zarar verirse Amerika'da e, yaptığı yatırımın elinde e, tabiri caizse patladığını görecek. Bir endişe kaynağı bu. İkinci endişe kaynağı ise e, Suriye'de e, oyun kurabilme şeyini, e, yetisini, e, yetisinde ciddi bir kayıba, kayıba uğruyor Amerika Birleşik Devletleri. E, yani Türkiye'ye bir şey söyleyecek, işte e, sen P K K'yı vurma, Rakka süresi, sürecinde öyle söyledi ya, işte biz DAEŞ'le uğraşıyoruz, DAEŞ'le mücadele ediyoruz. Aman P K K'ya yönelme. E, DAEŞ şey bitti, Rakka bitti. E, Türkiye operasyonu başladı. Yine aynı iddialarla Türkiye'yi ikna edebileceğini düşünüyor. Bence Türkiye'yi ikna kabiliyetini kaybettiği e, endişesi bile Amerika'nın e, ciddi manada e, bir politika değişikliğine e, gitmesi için yeterli bir sebep. Ama bunun ne kadar gerçekleşeceğini e, işte bu görüşmelerden sonra biraz kokusunu alacağız. Ama en başta söylediğim gibi umutlar çok yüksek değil şu noktada.